Kalmamız, gruplara kalmamız şart. UEFA Avrupa Ligi için başarılar Cimbom, başarılar Avrupa Fatih. Van Aanholt ön direğe doğru. Feghouli çeviremedi. Kerem Aktürkoğlu savunmadan dönüyor. Van Aanholt'tan Feghouli. Feghouli baktı içeriye. Feghouli yüksek top arkaya doğru açıldı. Gol pozisyonu Berkan. İkinci pozisyon dışarıya. Taylan. İyi başladık, baskılı.
Kale Söğen'in üzerine gitti. Babel yerden çevirdi son anda. Savunmanın müdahalesi, Feghouli ile atak devam ediyor. Feghouli vurdu, top dışarıda. Bir atak daha, bir gol fırsatı daha.
Müthiş geldik.
Feghouli kaleyi bulamadı.
Pastan çıktı Kehinde'ye. Kehinde ondan sıyrıldı. Ceza sahasına yüksek top. Ego vuruyor ve gol. Muslera ters ayakta yakalandı Fernando Muslera. Marvin Ego ilk kez ceza sahamıza girdiler ve golü attılar. Bu sezon Avrupa arenasında özellikle. Şimdi Diagne'nin koşusu, bayrak havada. Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor bu pozisyonda. Sezona iyi başlayanlardan.
Oyuncu ceza alanında. Şimdi orta, arka alan, Boey kafayı vurdu. Dönen topu Kerem uzaklaştırdı. Kerem, Babel, Diagne ceza alanına sokuldu. Yerden Kerem'e. Kerem attı çalımı. Kerem vurdu son anda. Kargren uzandı, topu aldı. İyi bir atak.
Yerden iyi noktaya. Diagne döndü. Diagne kurtardı ama son anda araya girdi. Marksen.
Ceza alanına Babel yaptı ortayı, arka alan. Kehinde Sacha Boey araya girdi. Boey vurdu, Karsen. Yine uzandı Kargren, topun sahibi. Yerden kabul attı araya. Diagne, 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 kale boş, Diagne direkten döndü.
Aa! Kehinde. Kehinde dikkat edelim. Kehinde. Çok önemli bir tehlike daha atlatıyoruz. Berkan Yakın. Şimdi yüksek top ceza sahasına Babel. Çok önemli fırsat. Çok önemli fırsat. Çok zayıf kapı. Babel. Atağımız devam edecek. Van Aanholt da geldi. Babel sol ayak. Babel, Van Aanholt çevirdi. Gol! Gol! Gol, gol, gol! Patrick Van Aanholt! 48. dakika. Köşeye yerden ip gibi vurdu ve 1-1'i yakalıyoruz.
Birden de gidiyor. Diagne karşı karşıya. Diagne, Diagne, kaleci Kalgren. Nasıl kaçtı bu Diagne? Feghouli, Feghouli yerden Diagne'ye. Diagne önü çok kalabalık. Diagne attı çalımı. Diagne direkten döndü.
Ah!
Diagne böyle sıyrıldı. Çok sert vurdu.
Van Aanholt yaptı ortayı, arka alan Berkan kafayı vurdu, ceza alanı karambol, Alparslan, top dışarıda, korner. Yine girmedi, o karambolde top içeri girmiyor.
Yaptı bugün. Van Aanholt gönderdi. Alpaslan omzuz. Galatasaray 2, Randers 1. Lauenberg topu kendi ağlarına gönderiyor. Barış Alper oyuna girdi ikinci yarıda. Genç yetenek. 15 dakikada olmadı daha ikinci yarı başladıktan bu yana ama orayı E5'e çevirdi.
Bak. Babel yaptı ortayı, Luyindama, top dışarıda. Bir de faul var diyor Kulbakov. Feghouli ortaya yöneldi, sol kanatta Emre. Bindiren Van Aanholt. Emre, Emre, Emre attı çalımı. Emre, kaleci Kalgren. Barış yerden Boey'e. Offside yok. Diagne ceza alanında. Boey çevirdi Kalgren. Uzandı aldı Kalgren.